Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Özel Kuvvet Kedileri bölüm 2'yi çekiyoruz. En son 7. bölümde kalmıştık. 7. bölümden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi buna dalmayacağım. Şimdilik. Geçtik. Bunları yazalım bir. Bunları öldürememiştik en son, biliyorsunuz ki geçenki bölümde. Bunları öldüremedik. Ama gene öleceğiz galiba. Yo, aslında bir tanesini alırız da. Öldürürüz ama ya. Hatta bir tanesini bile alamadık ya. Burada açık sesini açayım. Baştan oynuyoruz. Nasıl saldırmayacağım. Buradan da gitmeyeceğim. Ha, aşağı düşelim. Anahtar aldık. Kapıyı açalım. Ben bunlara saldıralım. Bastım şunu. <clears throat> İki köylümüz öldü. Kötü diyorum, kedi. Bir öldü. Tamam, bir öldü, kostüm geldi. İkincinin de kostüm geldi. Yendik. Tamam. Bakalım eşyalarımıza neler geldi. Hız veriyor mu? Hız vermiyor. Güç. Güç sana. Aslında bu da hız veriyormuş. Ama değil gideceğim. En iyisi bu daha iyi. Hayır. 7. bölümden devam. Bunun kılıcını almamız lazım. Bunun başka bir şey yok zaten. Kılıçtan başka. Özel kılıç kullanmaya ne gerek var? Ya. Neyse, kılıcını aldık. Sefer burayı yıkalım. Aa, oradan gidemiyoruz. Ay. Hayır. Yok olmuyor. 10 kere tırmanabilseniz zaten. Hoppa. Tamam. Aşağı inelim. Anahtar aldık.
Bir dalak. Ama 500 canları var adamların. Ama 200 var. Öldük kesin. Cancı giderse kötü olur. Can ya öldük. Abi adamlar kaç bin vuruyor ya. Güç nerede abi güç? Güç mü? Deli gibi bastı verildi ki la. Güç. Kılıç. İki kat balık istiyor ben. Altını da alırsak iki kat balık şeyi gücü geliyor. Kılıç. Bir güç veriyor. Aha. Hız veriyorsa buna ver. Oradaki adama dalacağım. Sonra oyunu bitirmeye odaklanacağım. Sonra tamamdır. Basayım güç falan filan. Hayır. Ha, tamam o. Güzel. Onlar üzerinden nasıl atlayacağım onu bilmiyorum. Neyse atlayacağım bir şekilde. Ha dur lan şöyle atlayabiliyoruz değil mi? Böyle. Yok. Ama alamayacağım ya. Hızlıca öldü. Cancı ölürse kötü olur. Evet. Baya kötü olur. Ama yeneceğiz mi öleceğiz mi? Öleceğiz. Ya 100 liram yok ki. Bakalım 100 liramız var mı? Var. Neyse aldık en azından altını. Yes. Kim versek? Bunu buna verek. İki kat balık. Balık daha fazla da şey demek. Abi ben şu <clears throat> bu bölümlerde bir şey yapayım. Balık kasayım. Hadi direkt. Bunları da bir öldüreyim. Özel güçleri neymiş? Onlara bakacağız. Gel lan. Çok güçlü sanki de. Öldü ki. Full halleri geldi bunların da. Senin de full hallerini bir alak. Full halini yapmışız zaten. Bonus 72. Sonra buraya geldik.
Dıt dıt dıt. Aa, özel gücü varmış. Oha. Özel gücü çok iyi. Sen de ölün. Biz de ölün. Abi bir tane bile şeyimi alamayacaklar kedimi. Hem bir tane bile kedimi almaları imkansız abi. Ben hem balık topluyorum hem bunları silahlarını yapıyorum. <clears throat> Aslında bir tane kedimiz gidebilir. Yok, gitmedi. Bunlar da birazcık kötü olabilir. Aa, aslında bunlar da kötü oluyor. Aslında bir kedimiz gitti ya. Aslında şu canı. Aslında şuraya gidecek. Şu şeyi. O da gitti. İki kişi kaldık. Bunları yener miyiz? Abi buraya 4 kişi falan gelmemiz lazım. Neyse ölelim mi? Baksana bayağı bir şey aldık ama. Özel güç çalışmamız lazımmış. Aslında 40. Bunları da 40 yapacağız. 30 oldu. Güzel. Godzilla. Onu öldürsek mi? Gene? Yok ya. Aa. Kime versek sana vereyim. Full, bu da full. Bunu full yapacağız. Sonra bunu yapacağız. Yaptım. Tapatam. Tamam abi. Hoppa. Hoppa. Ölmedim. Ne? Aa. Çok iyi. Bu böyle değildi ya. Eskiden öldürmeye çalışmıştı. Tam bunları full yapabileceğiz artık. Diyelim. Diğerlerini alacağız.
İyi. Bak. Bunlara dalmamam gerekiyordu. Ez balıklar en azından geldi. Bari balık da verdi. Buna bir kişi öldürebilir miyiz? Öldürelim. Ha, full yaptık bunda. Kesin bir portal şeyi. Abi sizi öldüremeyiz ama. Siz sıkıntısınız. Abi oradaki şeyi almak için ne yapmamız gerekiyor acaba? Ben oradaki şeyi almak istiyorum ya. Keşke bunlara bulaşmasaydık ya. Ya öldük. İki kaldı şu an. Hakkım iki. <clears throat> Yok abi burayı yenemiyoruz ya. Ne özel gücü verdi? Pati verdi. Patik. Sen ne verdin? Koç özelliği. Abi göz özelliği verseler çok iyi olacak. Kılıç özelliğini kime versek? Ama hepsi iyi ya. İki kat balık daha iyi. Ama onu ünlemciyi koyuyorum. Ünlemciye verdim. Bu sadece canlarımızı arttırıyor. Bu da bundan verdi. Dördüncü bölüm. Şunları aslında bir alayım. Alayım mı? Ay yanlışlıkla şey yaptım. Şu filmleri bir alayım. Yürü git. Şunları bir alalım. Üç kişileri alamıyoruz aslında ya. Aslında bize çok vuruyorlar. Ha, çok vuruyorlar ya. Oha ya. Aslında bile alamadım. Yok. 12 kaldı. 8'e dalıyoruz. Şu adamları da alsak mı? Başka adam. Dalalım. Ay, adamlar çok güçlü. Aslında güçlü değil. Ne güçlü değil. 72 vuruyor adam. Abi öldük ya. Oha oha.
Yürü git. Bir oldu. Abi, ona hiç dalmaya gerek yokmuş. Oh, yes. <coughs> Hayır, bunu koy. Bunu al. Ama birinci bölüme gidiyoruz. Şimdi portal aç. Ya. Neyse, bunları atar çok hızlı bir şekilde öldürdük. Portal açıldı. Buraya geldik. Nerede bunları basmam gerekiyor. Aha! Işınlandı. Öldünüz. Siz. Buralardan ben eşya toplayacağım ya. Özel güç toplayak eşyalardan. Uy, açacağız bunu. Aa! Dur bir dakika, bir dakika. Nasıl sıfır oldu, olmadık ki. Abi bak bir. Abi, şu özel güçle onu açabilirdik. O zaman bunu böyle yapacağım. Ya. Reklam mı yapayım?
2,000 years
later. 5 seconds later. Sorry. Tank Battle and the Spring. Yanlış okudum ama bir şey yok. 14 dakika olmuş video. Biz daha buradayız. Aa, bu son bölüm galiba. 8. burada. Birinci bölüm müydü orası? Evet. Koydum mu onu? Koymadım galiba. Koymuşum. Emin olmak için bir daha gidiyoruz o bölüme. Onları alacağız. Oradaki sandığı da alacağız. Abi, artık biraz evde dur. Ne? Oo! Değişik bir şey olmuş, öldü. Çok da canımız gitmedi. Buradan şey yapıyoruz.
Atlayamıyor. Abi öleceğiz şu an bence. Aslında adamlar 32 vuruyor ya. Çok da vurmuyor. Ama bunları da fulllemiş oluyoruz. Ya da fulleme yolunda gidelim. Hoppa. Kır şunu. Açtık. Özel elmas çıktı. 192 tane. Özel elmas ne işe yarıyor bu? Bu elmas ne işe yarıyor? Ha, tamam. Elmas geldi, elmas. Elmas geldi. Elmas. Elmas yok. Hayır, oğlum elmas geldi. Özel elmas geldi. İki de portal var mı? İki de yokmuş portal ya. İkiden çık. Aslında üç oldu. Neyse. Bir de portal gene yok. Usta çık. İki oldu. Burası için bunlar gerekiyor. Şimdi vardır. Yani yok. Kaç oldu? Bir ya. Dörtte yok. Bir Godzilla'ya gidelim bakalım. Level mi? Godzilla'ya acaba nasıl davranacağız? Hoppa. Artık buranın prosu oldu. Godzilla. Koçum sana bir bay bay diyelim. Foxy. Foxy. <coughs> Foxzilla hemen. Foxzilla'yı. Foxzilla. Ha, Foxzilla güçlenmiş. Çık çık çık. Öldük. Direkt öldük. Önünde bir şey yapamadık. Neyse, en azından birazcık bunlardan topladık. Bunları falan fırlamaya çalıştık. Yani güzel bir video oldu. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.